Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco Alman basınından Bild'e açıklamalarda bulundu. İlk beş haftayı tesislerde geçirdim. Genelde başkanlık seçimleri, özellikle bir mağlubiyetten sonra, teknik direktör için risklidir. Ancak burada güven kaybetmedim. Yeni başkanın seçilmesi çok hızlı gerçekleşti. Seçim sonrası yaptığımız görüşmeler çok olumlu geçti. İlk beş haftayı antrenman tesislerinde geçirdim. Benim için gerekliydi. Küçük bir odam vardı, yatak, dolap, televizyon ve küçük bir banyo. Her gün saat yedide çalışma başlıyordu ve tüm günü maç, antrenman ve analizlerle dolduruyorduk. İstanbul trafiği nedeniyle eve gidip gelmek neredeyse mümkün olmadığından tesislerde kalmak daha mantıklıydı. Yalnızca birkaç kez kiraladığım daireme gittim. Fenerbahçe taraftarının tutkusu devasa ve beni büyülüyor. Daha önce Schalke ve Moskova'da da büyük taraftar kitleleri görmüştüm ama burada duygusallık çok başka. Fenerbahçe taraftarı başarıya aç, taraftarların başarıya aç olduğunu hissedebiliyorsunuz. Sokakta insanlar bana yaklaşıp, tekrar şampiyon olmalıyız. Size inanıyoruz, diyorlar. Böyle büyük bir kulüpte çalışıyorsanız başarılı olmanız gerektiğini biliyorum, şampiyonluğu kazanmak sizin için ne ifade eder? Domenico Tedesco, gülerek, henüz hiç lig şampiyonluğu yaşamadım. Sadece Leipzig ile iki bin yirmi ikide Almanya Kupası'nı kazandım. Türkiye'de şampiyon olmak olağanüstü olur. Leroy Sane cevabı, Leroy Sane sorusuna cevap veren Tedesco şunları söyledi, ben öncelikle bizim takımımıza bakıyorum, diğer takımların ne yaptığına pek bakmıyorum. Ama benim izlenimim, Leroy Sané'nin çok iyi oynadığı yönünde. Bu yüzden milli takıma geri dönmesine şaşırmadım. Sané, Bayern Münih'te az oynadığı için futbol oynamayı unutmadı. Benim için takım her şeydir. Sané çok kaliteli bir oyuncu ama başarı sadece yıldızlardan gelmez. Bayern Münih döneminde Sané inişli çıkışlı dönemler yaşadı. Burada çok daha istikrarlı.